Selam, naber? Bu videoda oyun cihazlarından kontrol noktası cihazından bahsedeceğim. Bu cihaz oyuncu tarafından aktive edilince oyuncunun öldükten sonra buradan canlanmasını sağlayan bir cihaz. Özel bir komut vermediğin takdirde oyuncular karakterlerini cihazın üstüne getirdiğinde cihaz aktive olacaktır. Cihazın ayarlarına bakacak olursak temel ayarlar diğer cihazlarda da olduğu gibi. Farklı olan tek ayar, cihaz etkinleştirildiğinde bir ses efekti oynatılsın mı onu seçebileceğin ayar. Gönderilebilecek mesajlar sekmesine bakacak olursak, bu cihaz ilk defa etkinleştirildiğinde yahut her oyuncunun cihazı ilk etkinleştirmesinde diğer cihazlara mesajlar gönderebilir. Alınabilecek mesajlar kısmına gelecek olursak da, cihazı tetikle kısmından cihazı aktive olması için bir komut verebilirsin. Bu cihazla alakalı temel ayarlar bu şekilde. Bu cihazı kullanarak oluşturabileceğin farklı tasarımlar ve WoW moduyla ilgili yeni şeyler öğrenmek için takipte kal. Kendine iyi davran.